Münevver Hanım, hayırdır?
Sultan abla, nişan gecesi Yiğit buraya geldi değil mi?
Neden soruyorsun? Bunca vakit geçmiş.
Geldi mi gelmedi mi?
Gelmez olur mu? Benim yiğidim kalbine birini aldı mı öyle hemen söküp atamaz. Senin sandığın gibi değil o işler.
Neden benim yanıma gelmedi peki? Niye gelip bana söylemedi?
Sence? Yaptıklarını bir düşün. Sonra bu soruyu kendine sor. Neden diye.
Ne oldu? Neden çağırdın beni?
Sadece özür dilemek için. Ben nişana gelmedin. Benden tamamen vazgeçtin sanmıştım. Arkandan çok hakaret ettim. Beddua bile ettim. Özür dilerim.
Münevverim. Hayatımın güneşi. Sen benim yanımda olmasan da, hayatımda olmasan da benimlesin. Benimsin. Her şeyden şüphe et. Ama aşkımdan asla. Biliyorum. Hayatımda en büyük eşekliği abinle konuşmayarak yaptım. Ama senden bir şey rica edeceğim. İstersen bana dönme. Sen bilirsin. Ama o adamla da evlenme. Bunu kendine yapma Münevver.
Yiğit lütfen. Bak hepimizin işini zorlaştırıyorsun.
Münevver. O adam tehlikeli diyorum. Geçmişi karanlık.
Yiğit ne olur yapma. Bak geçmiş geçmiş işte. Böyle şüpheler hepimizin huzurunu kaçıracak. Ne olur başka da bir işe yaramayacak.
Sen bana inanmıyorsun. Ama sana ispat edeceğim bunu.
Sen evlensen de, 5 çocuğun da olsa ben seni seveceğim. Senden başka kimseye yarim diyemem ben. Bunu unutma.
Münevver. Kızım.
Efendim Uygar.
Münevver, nasılsın?
İyiyim işte. Öyle evde kitap okuyorum.
Bak ne diyeceğim, buluşalım mı? Yarın sinemaya gideriz. Yeni bir film gelmiş, ne dersin, seni alayım mı?
Ya isterim ama ben biraz rahatsız gibiyim. Evde kalsam daha iyi.
Hay aksi. Bir doktora falan götürmemi ister misin? Sana ilaç verirler. Rahatlarsın.
Yok, ben ilaç aldım şimdi. Uyuyacağım birazdan.
Tamam, peki o zaman. Sen dinlen. Ama yarın mutlaka seni kahve içmek için alacağım.
Tamam olur.
İyi günler canım.
Sana da.